Herkese merhabalar. Ekonomik ve siyasi takvimde yoğun geçen bir haftayı geride bırakıyoruz. Amerika tarafında Temmuz ayı manşet tüfe verisi yüzde iki nokta sekiz beklentinin altında iki nokta yedi gelerek faiz indirim beklentilerini arttırdı. Perşembe günü gelen Temmuz ayı manşet üfe verisi yüksek gelmesi piyasalarda agresif fiyatlamalara sebep oldu. Aylık bazda yüzde sıfır nokta iki artış beklenirken yüzde sıfır nokta dokuz artması sürpriz etkisi yarattı. Yıllık bazda yüzde üç nokta üç gelmesiyle son altı ayın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Özellikle çekirdek P P I artışı üreticilerin maliyetlerinin ileriki dönemlerde tüfe verilerine yansıyabileceğini düşündürttü. Son olarak piyasanın F E D faiz beklentilerine değinmek gerekirse Eylül ayında yüzde doksan üç oranında faiz indirim beklentisi bulunuyor. Önümüzdeki hafta gerçekleşmesi beklenen Jackson Hole Sempozyumunda Powell'ın faiz ile ilgili tutumu takip edilecek. A B D hazine kıymetleri veri akışlarına bağlı olarak hareketli bir seyir izledi. Hafta içinde en yüksek yüzde dört nokta otuz bir getiri seviyesini görürken en düşük getiri seviyesi ise dört nokta yirmi oldu. Son işlem gününde piyasalar bu akşam Alaska'da gerçekleşecek olan Trump-Putin görüşmesini takip edecek. Avrupa tarafına baktığımızda ise Perşembe günü ikinci çeyrek büyüme verisi izlendi. Beklentilere paralel olarak yüzde bir nokta dört büyüme gerçekleşti. Almanya Temmuz ayı tüfe verisi de beklentiler dahilinde geldi. Bu hafta özellikle Almanya otuz yıllık tahvil fiyatları iki bin on bir yılından bu yana en yüksek seviyeyi test ederek yüzde üç nokta otuz bir getiri seviyesinde işlem gördü. Trump-Putin görüşmesinde olası bir ateşkes ihtimali takip ediliyor olacak. İngiltere'de salı günü beklentilere paralel gelen işsizlik verisi sonrası Perşembe günü çeyreklik büyüme verisini açıkladı. Çeyreklik yüzde sıfır nokta bir büyüme beklenirken sıfır nokta sıfır üç gelmesi, yıllık büyümede ise yüzde bir beklenirken yüzde bir nokta iki gelmesi pozitif sürpriz oldu. Hafta içinde on yıllık İngiltere hazine kıymeti en düşük dört elli dört seviyesi de getiri ile fiyatlandı. En yüksek getiri ise dört altmış dört seviyesinde oldu. Japonya tarafında çarşamba günü Temmuz ayı manşet tüfe verisi beklentilerin üzerinde geldi. yüzde iki buçuk gelmesi beklenen Temmuz tüfe verisi yıllık yüzde iki nokta altı gerçekleşti. Ayrıca aynı gün gerçekleşen beş yıllık tahvil ihalesi ise iki bin yirmiden bu yana en düşük talep ile sonuçlandı. Bugün gelen Japonya çeyreklik büyüme verisi ise pozitif sürpriz yaptı. yüzde sıfır nokta dört beklenen çeyreklik büyüme oranı yüzde bir olarak gerçekleşti. Piyasalar gelen veriler ışığında Japonya Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı yılının ilk toplantısında yüzde doksan üç ihtimalle faiz arttırmasını bekliyor. Hafta başından itibaren on yıllık Japon tahvillerinin getirilerinde yükseliş gözlemledik. yüzde bir virgül kırk dokuz getiri ile en düşük seviyeden başlayarak bugün en yüksek seviye olan yüzde bir virgül elli yediye ulaştı. Gelişmekte olan ülke piyasalarına baktığımızda pozitif seyir gözlemledik.
Türkiye hazine kıymetleriyle paralel olarak banka ve özel sektör şirket Eurobondlarında alımlar gördük. Gelişmekte olan ülkelerin C D S'lerinde geri çekilmeler görülüyor. Türkiye'de gelişmekte olan piyasalara paralel bir görünüm sergileyerek C D S'lerinde hafta içerisinde geri çekilme gözlemledik. Hafta içinde Türkiye beş yıllık C D S risk primi en yüksek iki yüz yetmiş yedi seviyesine, en düşük ise iki yüz altmış seviyesinden fiyatlandı. on yıllık Türkiye tahvil getirileri ise düşmeye devam etti. Haftaya altı doksan beş getiriyle başlayan on yıllık kıymetler hafta içerisinde altı nokta yetmiş altı getiri seviyesine kadar geri çekildi.